Olay altı Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde Kastamonu Seydiler İlçe Merkezi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bir yakınlarının düğün merasimine katılan Y A, A A, H A ve B Y ile Ersoy Demirci arasında kavga çıktı. Ersoy Demirci kavga sırasında aldığı bıçak darbeleriyle hayatını kaybetti. Polis ekipleri tarafından olaya karıştığı tespit edilen Y A, A A, H A ve B Y gözaltına alınarak tutuklandı. Tutuklu sanıklardan B Y'nin soruşturma aşamasında tahliye edilerek tutuksuz yargılanmasına karar verildi. Kastamonu Ağır Ceza Mahkemesi'nde sanıklar hakkında kasten öldürme suçundan açılan dava görülmeye devam edildi. Davanın ikinci celsesinde sanıkların savunması ve tanıklar dinlendi. Duruşmada kendisini savunan Y A, aleyhime olan suçlamaları kabul etmiyorum. Ersoy'u öldürme gibi bir kastım yoktu. Aracın içerisindeyken Ersoy bana saldırdı. Boğazıma yapıştı, nefesim kesildi. Ben de aracın içinde kendimi korumak için bıçağı salladım. Kendimi savundum, tahliyemi istiyorum dedi. Ersoy Demirci'nin aracın camlarını kırarak kendilerine saldırdığını söyleyen A A ise biz aracı durduktan sonra Ersoy aracın kapısını açıp kardeşimin boğazına yapıştı. Aracın camlarını kırdı. Ben kardeşimi kurtarmaya çalıştım. on beş aydır haksız yere tutukluyum. Tahliyemi istiyorum diye konuştu. Amacının kavgayı ayırmak olduğunu belirten H A'da tanıkların aleyhime olan suçlamalarını kabul etmiyorum. Benim gayretim kavgayı ayırmaktı. Ben kimseye vurmadım. Ben insanlık görevimi yaptım. on beş aydır tutukluyum. İflasın eşiğine geldim. Tahliyemi istiyorum şeklinde konuştu. Tutuksuz yargılanan B Y ise tanık beyanlarını bir diyeceğim yoktur. Ben sadece kavgayı ayırdım. Hatta yerde yatarken bir süre Ersoy'un başında bekledim. Ambulans gelene kadar ifadelerini kullandık. Düğün merasimin ardından olayda hayatını kaybeden Ersoy Demirci ile sanıkların annesi olan G A'nın kaçacaklarını bildiğini ifade eden tanıklardan S Y, arkadaşlarının annesiyle Ersoy'un arasında bir ilişki olduğunu biliyordum. Olay gecesi de sanıkların yakınlarının düğünü vardı. Benim evde düğün salonuna çok yakındı. Balkonundan görünüyordu. Düğünün ardından Ersoy ile sanıkın annesinin kaçacaklarını biliyordum. Kendileri böyle bir karar almışlar dedi. Araçta oturdukları sırada sesler geldiğini ve araçtan indiklerini kavga olduğunu gördüklerini belirten tanıklardan A M D ise biz araçta otururken aracın içerisine ses geldi. Araçta müzik açtık. Kavganın olduğu yere mesafemiz on beş yirmi metre civarındaydı. Kavga ederken bizler A'yı geri çektik. Y ile H Ersoy ile itişiyorlardı. Korktuğum için daha fazla karışmak istemedim. Ersoy bağırarak aracın camına vurdu ama niçin vurduğunu bilemiyorum. A, Y'ye bıçağı sok, kendini kurtar diye bağırdı. Bunu dediğini duydum diye konuştu. Avukatlar da dinleyen mahkeme heyeti H A, Y A ve A A'nın tutukluluğunun devamına, B'nin ise adli kontrol ile tutuksuz yargılanmasının devamına karar vererek duruşmayı ileri bir tarihe erteledi.